Şu an yapacağımız hareketin ismi chest press. Bunun kademeleri vardır. Açıya göre değişir. Hinge, chest ve back fly olarak üçe ayrılır. Başlangıç hikayem tamamen dopinge karşı olmam. Bu şekilde doğrultuda yürümem. Amacım örnek olmaktı. Sevdim, hoşuma gidiyordu. Yani dışarıdan baktığın zaman güzel gözüküyordu. Ama tabii içine girdikten sonra, bazı şeyleri gördükten sonra hani tam anlamıyla tam vücut geliştirme çok iyi bir şey de diyebiliyorum. Çok güzel bir görseli vardır. Ama tabii bunu abartmamak lazım. Çok abarttığınız zaman başka boyutlara geçmeye başlıyorsunuz. O boyutlardan da insanların uzak olması için ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Doping şu şekilde oluyor. Dopingli insanlar biraz daha maddeye bağımlılığı. Hani şey bakımından düşünün, iğne olması lazım. Yani anabolizan, anabolik steroidler diye geçer bunlar. Bunlar insan sağlığına çok zararlı şeyler, maddelerdir. Bu zaten bilimsel olarak da kanıtlanmış. Hiç bunun eser miktarda kullanayım bana zarar vermez, öyle bir şey yoktur. Dışarıdan heykel gibi gördüğünüz insanların içeriden harabiyeti çok büyüktür. O yüzden bu gibi maddelerin kullanılmamasından yana yola çıkarak başarılarımı böyle sağladım. Dopingsiz bu iş oluyor. Şampiyon olamazsın dedi bana kimse. İşte bunu yapamazsan bunu olamazsın, bunu yapamazsın. Öyle bir şey yok. Olabilirsiniz.
Mühim olan güzel bir eğitimli hoca ile ve eğitimden ziyade size yön gösterebilecek, sağlıklı bir şekilde yön verebilecek bir hoca ile yol almanız en güzel tercih olacaktır. Hem zihinsel olarak hem bedensel olarak gerek spor gerek müzik beni çok rahatlatıyor şahsen. Mutlu oluyorum. Yani insanlara bir şey verirken çok mutlu oluyorum. Mesela müzik ortamında şöyle bahsedebilirim. Bir sürü mekanlara gittiğiniz zaman laptopu çalar, arkadan karaoke yapar. Ben öyle bir şey kabul etmiyorum. Çünkü insanlara güzel bir şey vermek lazım. Canlı çalıp söylemek veya bu sporu dopingsiz yapabilmek, bunlar çok güzel meziyetlerdir. Bir şey örnek olmak çok güzel meziyettir. Aa, abi ne kadar güzel söylüyor. Aa, abi bak bu ilaçlara bulaşmadan ne kadar güzel bir sistem oturtmuşsun, sporcusun, milli olmuşsun. Çok güzel. Bizim ülke olarak böyle sporculara, böyle değerlere daha fazla değer vermemiz gerekiyor. Bir kat düğün salonu, bir kat spor salonu benim en büyük hedefimdir. İyi bir iş adamı, dürüst bir iş adamı olmak, kimsenin hakkını yememek en büyük hedefimdir. 2014 Zonguldak'ta yapılan Türkiye Şampiyonası Avrupa Seçmesi Kupası. Orada birinciliğimiz var. Bu şekilde hocalarımız, değerli hakemlerimiz bizi layık gördüler birinciliğe.
Yok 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 yok, sensiz yok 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 yok, sensiz yok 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 yok.
C A A A ses prova. Hazır mıyız?
İnadına yenilmeden, aşık olmadan.
Gündüzüm
Seninle. Konsere gel. Gece